Geçtiğimiz saatlerde Jeremy Zag Instagram hesabı üzerinden yükseliş anı etiketiyle bir fotoğraf yayınladı. Tabii ki de o fotoğraf Mucize Uyanış filminden. Bugün sizlerle beraber Uyanış filminin yayın tarihi ve Uyanış romanının yayın tarihi, ayrıca yeni yayınlanan spoiler hakkında konuşacağız. Eğer siz de Uyanış filmi ve romanının yayın tarihi, ayrıca da yeni yayınlanan spoilerların sırrını merak ediyorsanız videoyu izlemeye devam edin. Abone olursanız beni teşvik etmiş olursunuz ve çok mutlu etmiş olursunuz. Şimdiden teşekkür ederim. Videomuza geçelim. Öncelikle Uyanış filminin yayın tarihiyle başlayalım. Kendisi yapılan resmi açıklamalara göre ilk gösterimini Kuzey Yarımküre'de, yani bizim bulunduğumuz Yarımküre'de sonbahar mevsiminde yapacak. Yani yirmi üç Eylül ve yirmi bir Aralık arasında yapacak. Uyanış filminin roman versiyonunun ismi Birlikte Daha Güçlü olarak belirlendi ve Mucize Uyanış Birlikte Daha Güçlü romanı iki bin yirmi üçün yirmi sekiz Şubat'ına ertelenmiş durumda. Yani iki tane uyanış içinde gerçekten uzun bir süre var önümüzde. Ancak bu sürede sıklıkla spoiler almaktayız ve geçtiğimiz saatlerde bu spoilerlara bir yenisi daha eklendi. Gelin şimdi spoiler'ı detaylıca inceleyelim. Altta Uğur Böceği'nin logosunu görüyoruz. Etrafta kırmızı ve siyah tonları hakim. Ve Marinette ise Uğur Böceği logosunun ortasında duruyor. Marinette'in arkasında sağından soluna doğru bir ışık kümesinin bulunduğunu ve başının parladığını görüyoruz. Ayrıca rengi de kırmızı. Evet, oradan bakıldığında açıkça diyebiliriz ki bu parıltı Kwami Tiki'ye ait. Ancak Marinette'e düzgün baktığımızda kulaklarında Uğur Böceği küpesinin olmadığını fark ediyoruz. Yani Uğur Böceği mucizesi aktif değil. Dolayısıyla da Kwami Tiki aktif olmayacaktır. Ancak o pencereyle baktığımızda arkadaki ışıltıyı tanımlamamız mümkün değil. İşte burada bir parantez açmak istiyorum. Jeremy Zag bir tweetinde Uyanış filminin mucizeyle bazı konularının farklı olacağını söylemişti. Yani filmde bazı noktalara mucize gözüyle baktığımızda bize tuhaf ya da hatalı gelebilir. Ancak Mucize Uyanış filmi mucizeden tamamen bağımsız bir film. Kısmen bağımsız. Yani burada mucizeler, Kwamiler ve aktif mucizeler hakkında bir değişiklik yapılmış gibi gözüküyor. Büyük ihtimalle bu sahneden sonra Marinette küpelerine kavuşacak. Yani onları kullanabilecek. Bu sahneyi de şöyle açıklıyorum. Marinette küpelerine sahip oldu ve küpelerini kullanmaya çalıştı. Ancak Tiki onu bilgilendirebilmek için onu kendi alemine aldı. Bu mantıkla ilerlediğimizde her Kwami'nin kendine ait bir alemi var ve sahiplerine özel güçlerini nasıl kullanılması gerektiğini burada tanıtıyorlar. Önceki gibi bir yoyaya ya da bir sopaya yazmak gibi değil bu. Ayrıca Jeremy gönderisinin altına yükseliş anı diye yazmış. Neyin yükselişi? Evet, kararsızım biraz bu konuda.
Eğer şöyle bir bakış açısıyla bakarsak yükseliş anı, daha doğrusu yükseliş kavramı Marinette için kullanılmış. Bu da demek oluyor ki Marinette yani Uğur Böceği güçlerini yükseltecek. O yüzden böyle bir arka plan kullanılmış. Ben bu teoriye pek imkan vermesem de yine de Uyanış filminin iki filmi çıkacağını düşünürsek ilk filmden Uğur Böceği'ni güçlendirme alması pek de saçma durmaz. Ancak dediğim gibi yüzde doksan ihtimalle bu sahne klasik mucizeden farklı Marinette ile Tikki'nin tanışma sahnesi olacak. Gönderinin altına yapılan yükseliş yorumu ise Marinette'in Uğur Böceği'nin yükselişi olacak. Evet dostlar, bugünkü videomda sizlere Uyanış filminin, romanının ve spoilerlarının analizini yaptık. Umarım beğenmişsinizdir. İstediğiniz videolar varsa yorumlara yazmayı unutmayın. Bu tür videolardan ilk haberdar olmak için abone olmanın yanı sıra bildirimleri açmanız da gerekiyor. Like atarsanız çok sevinirim. Görüşürüz ve bye bye.